Arkadaşlar merhaba. Şimdi biz Pepe Niloya Melisa bakacağız havuza. Melisa bakmasın, görmesin sakın Melisa. Hadi gel. Şimdi Pepe ve şimdi hadi gel gösterelim. Melisa. Melisa biz havuza bir şey sakladık. Tamam mı? Bak bir anneye gel bak. Gel, gel yanıma gel. Gel.
Ne?
Bebeğim, <laughs> şimdi biz havuza bir şey sakladık. Tamam mı? Sen o sakladıklarımızı bulacaksın. Tamam mı anneciğim? Gel bakalım önce gel. Bir babaya merhaba de. Babaya merhaba de. Merhaba. Havuza sakladıklarımızı bulacaksın. Tamam mı anneciğim? 1 6. <laughs> Ama içine gir hemen buldun ya. Havuzun içine gir önce. Hadi gir içine. Hadi gir gir. Hemen bulma ya. Hemen de buluyormuş akıllı bu da. Tutayım elinden. Hadi. Bize numara yap bakalım. Nasıl bulacaksın? Ta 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 ta. <laughs> Evet. Getir göster babaya. Bebeğim. Ta ta ta. Ta ta ta. Ta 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 ta. Bakayım göster babaya ne bulmuşsun.
Bebek.
Bebe. Bebenin dansı nasıl oluyor anneciğim? Bebeler. La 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 ba limbo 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 laba laba limbo lambo limbo dibu dibu dim la la la. Havuzda da zıplat. La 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 lambo limbo. <laughs> Hadi bakalım başka ne dansı oluyor anneciğim?
Pepe.
Pepe. Pepe'nin müziğini aç, bir Pepe müziği dinleyelim. Pepe. P açayım mı ben? Ben açayım. Bakayım. P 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 P. Haba Pepe. Haba haba dans. Melisa'cığım hava dans. Bebeği ver ben dans ettireyim. Niloya da bakalım. Önce Pepe'yi sustur. Pepe hiç susmaz artık akşama kadar. Evet. Heh sustu. Şimdi hop, şimdi başka ne var? <laughs> Hop etti benim kızım. Da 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 Niloya. Niloya, Niloya. La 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 la. Dans et anneciğim. Nerede bebe? Hani nerede? Al oradan anneciğim. Yavaş yavaş düşersin.
Geldin mi? O ben yerim seni. Bebeği mi alayım oradan? Tamam ben alayım anneciğim.
Sen gir al.
Gel gel ben elimden tut. Elimden tut.
Sen gir.
Gel anneciğim. O ben seni çok sevdim anne. Atla. Bu ne anneciğim bebek?
Hı?
Heh, atla. Kız atlasana. <laughs> Heh, tamam anne ver şimdi. Evet. Nereye gidiyorsun Pikachu? Mickey Mouse'u da at anneciğim.
Bebe aya.
Alo yapmasın bebe. Mickey Mouse'u da havuza atalım. Arkadaşlar oyundan oyundan atlıyor ya. Hadi gel şöyle sen şöyle geçelim. Bak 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 Melisa bak. <laughs> Ya Melisa oyunumuz bitti mi ya? Melisa biz gidiyoruz. Melisa biz havuza gidiyoruz. Geleyim misin? Bak bak atlıyoruz bak. Hazır mısın? Piu! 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 Bak bak atlıyorum. Baba. Sen atla. Sen at. Piu! Anneciğim bak. Miau! Miau! Al atla. Al at. At. Atla hadi. Miau! Bak orada da baba var. Bak orada da baba var. Babayı da at. At anneciğim. Hoba! Hoba. Hadi atla sen de atla. Yüzeceğim ben. Ben de atlıyorum yüzeceğim. Aha. Oho, arkadaşlar. Gel. Gel yüzelim. Havuzumuzu görün arkadaşlar. Oba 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 oba. Bak. O Melisa da kaybolsun. Çıkar mı anne? Ah çıkarır zaten. Saçlarını çek bari. Heh. Hadi gel gömelim seni. Hadi. Ay gel hadi gel. Gel anneciğim gel topun içine koyalım seni anneciğim. Hadi gel. Ay topta şey yapma. Hop. Topun içine koyma oynayalım. Topun içine koyalım. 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 Topun içine koyalım. Koyalım. Saklanalım tamam mı anneciğim? Az önce yanlış bir kelime kullandım. Saklanalım. Hadi bay bay. Hadi neredesin? Neredesin? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Neredesin? Neredesin Melisa? Ha? Neredesin? Nerede Melisa? Arayın. Kapıdaş. Şimdi Melisa'yı bulacağım. Ben tatlış balon. Buldum.
Buradaymış. Buradaymış.
Baba.
Baba. Baba. Pepee nerede Pepee? Nerede anneciğim Pepee? Pepee'yi gördüm ben. O tarafta. O tarafta. Aha. Pepee. Pepee. Çok tatlısın. Oh, çok tatlısın. Bir şey söyleyeceğim. Gel buraya. Gel buraya. Benim adım Kedicik. Benim adım Kedicik. Kedi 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 kedicik. Hav hav hav. <laughs> Benim adım hav havcık. Benim adım hav havcık. Benim adım hav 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 hav. Miyav miyav miyav. Hav hav o mu? Özür dilerim. Bu ne? Miyav mı? Miyav. <laughs> Miyav. Şaşı benim miyav. Miyav miyav. Da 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 da. Çılgınlar gibi eğleniyoruz. Çı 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 çı. Kapı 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 kapı. Dam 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 dam. Hav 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 hav. Miyav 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 miyav. Seni çok seviyorum Melisa. Herkes seni çok seviyor Melisa. Hava miyavı sana, hav hav bana ver. Ho ho ho. Hav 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 hav. Hav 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 hav. Ay, getir hav hav hav. Hav, getir getir kameraya gösterelim. Getir Melisa göster hav hav. Ne oldu kız? Nereye gidiyorsun? Hop hop. Kız nereye gidiyorsun? <laughs> Ya burada hemen oyundan çıkıyor ya. Gelsene. Miau. Şimdi hav hav seni kovalamaya geliyor. Niloya geldi. Hadi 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 gel buraya. Kaçalım hadi kovalamacı oynayalım. Melisa biz atlıyoruz bak bak. Atlıyoruz bak. Bir. İki. Arkadaşlar siz beni çekin. Gelin. Melisa nereye gidiyorsun? Ne o? <laughs> Ayakkabıcı mı? Gelsene sen buraya. Gel hadi gel gel. Anneciğim gel, ayakkabıyı ne yapacaksın havuzda? Hadi. Bir. Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza abone olmayı unutmayın sakın. Yaşasın. Balkoncu amca. Kaç balkonun var? Birlikte. <laughs> Hoba. Neyse hadi gir havuza, seni bir daha çekelim. Ondan sonra bay bay diyelim hadi. Hadi anneciğim. Gel burada havuzun içinde bay bay de.
Bye bye.
Havuzun içinde.
Bye bye.
Havuzun içinde.
Bye bye.
Ben giriyorum bak havuzun içine. Bak ben giriyorum.
Bak, bak, bak ben giriyorum bak. Bak. Gel buraya benim pamuk prensesim. Benim minnoş prensesim. Otur bakalım. Hı. Şimdi bay bay diyelim. Bay ben de gireyim mi? Ben de mi gireyim? Tamam. Hadi anne de girsin. Hop. Yaşasın. Balkoncu amca. Kaç balkonun var? Birlikte. <laughs> Melisa. Baba. Baba. Baba diga diga. Baba. Potiyo. Potiyo. Melisa bay bay yapsın. Bakar mısınız bütün balonları nereye attı Melisa? Balonları istemiyoruz, tamam mı? Gitsin bu balonlar. Yürüsün gitsin. Gidin gidin. Hadi gel. Hadi. Hey Pepee. Benim adım Pepee. Benim adım Niloya. Benim adım Pepee. Benim adım Niloya. Melisa bak bak. Bak bana. Melisa. Pişt. Pi. Lika lika lika. Ha? Pa da mı vermiş? Tamam. Melisa bay bay. Payı da atalım. Gel bir. Bir bana bak annem. Bay bay diyelim. Hadi bay bay de şimdi. Bay bay. Kızlar bay bay. Bay bay. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın, tamam mı? Bol bol like atın, yorum yapın. Sizi çok seviyoruz. Eyvah. Sizi çok seviyoruz. Bay bay. Bay bay.